Bu güzel gösterileri için arkadaşlarınıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir günde Çanakkale şehitlerini anmadan geçmek olmaz. Dost düşman kim varsa öğrensin, bilsin. Can sağ iken yurt verilmez düşmana. Vatan için hiç düşünmeden canları seve seve verenlerin destanıdır Çanakkale. Şimdi Çanakkale Destanı adlı gösterisini izliyoruz.
Küçük Ayşe, küçük Ayşe, ne yapıyorsun? Bize söyle.
Bebeğime bakıyorum, ona mama veriyorum, gül yüzünü öpüyorum, onu büyütüp kışla yolluyorum.
Küçük asker, küçük asker, ne yapıyorsun? Bize söyle.
Tüfeğime bakıyorum, palaskımı takıyorum, kasketime giyiyorum. Çanakkale cephesine gidiyorum.
Vatan için her şey, vatan için her şey, vatan için. Yaylalar, yaylalar. Yaylalar, yaylalar. Hey, hey. Hey, hey. Ay akşamdan ışıktır. Yaylalar, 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 yaylalar. Yüküm şimşir kaşıktır. Dilo, dilo, yaylalar. Yüküm şimşir kaşıktır. Dilo, dilo, yaylalar. Komşu kızını zapt eyle. Yaylalar, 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 yaylalar. Söğüttüm mesleğin askere Gelmedi canan, buna ne çare. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare.
Yenilmişti ordularımız. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzuların ardından dönmüyordu cephelerden babalar.
Bir ayağım Balkanlarda kaldı, bir kolum Trablusgarp'ta. Çanakkale dedim son gücümle. Çanakkale!
Yine dağ başı duman aldı, parçalandı bir kıtanın toprakları. Aslan payını aslan olmayan aldı, kalk yiğidim yine dağ başı duman aldı.
Türk'ün son kalesinde, son sığınağında harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar, bülbül ötmez güller, açmaz olmuş ve bayrak kederliydi, düşünceliydi.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan?
Nasıl tutsak olurdu bu gök? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova? Nasıl tutsak olurdu bu gök altında, dağda taşta yaşayan bu millet? Tutsak edildiğini sanarak Bu vatanı, bu milleti.
Çelik medeniyetinin çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler.
Kim yam yam kim yemli kim yam yam ay kim yam yam kim yemli kim bilmem ne bela.
Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar Çanakkale'de.
Bir başı oturmuş asker öğütler, o gençliğim eyvah.
Seddülbahir'de gün ağarmak üzere. Ben Kars'tan geldim.
Nereden belli Kars?
Ben Adana'dan.
Ben Edirne'den. Ben Adana'dan.
Ben Trabzon'dan. Kınalı kuzular Osmanlı'nın dört bir yanından akın etmişlerdir Çanakkale'ye. Ben Mehmetçik.
Ben vatansever.
Ben yenilmez Türk askeri. Ben Çiğit oğlu Çiğit.
Konuşmalar çok harika yani.
Bu toprak, bu gök, bu deniz.
Canımızdır, kanımızdır.
Aldığımız nefes, verdiğimiz candır.
Bu vatan kimin?
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarih verenlerindir.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Millet yurtsuz bayrak öksüz olur mu? Ocak tütsüz, vatan göksüz olur mu? Bugün bittim yarın çöpsüz olur mu? Bugün bittim yarın çöpsüz olur mu? Şehitlere kefen bizi geçirmez. Can verilen topraklar vazgeçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Gazi diyor Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Geçilmez, geçilemez.